Çok kıymetli bakan yardımcılarımız, biliyorsunuz yaklaşık bir aydır yıldırım operasyonlarını başlattık. Birincisini Cudi Dağı bölgesinde yapmıştık. İkincisini Cilo Dağları'nda yaptık. Üçüncüsünü Ağrı, Kars, Çemçemadur bölgesinde yaptık. Dördüncüsünü Tunceli Munzur bölgesinde yaptık. Şimdi bugün yaklaşık 1448 personelimiz, jandarmamız, jandarma özel harekatımız, jandarma komandolarımız, polis özel harekatlarımız ve güvenlik korucularımız Amanoslar'da bu sabah itibariyle Yıldırım 5 operasyonuna başladılar. Allah kazadan beladan esirgesin. Allah hayırlı neticeler almayı, teröre karşı muzaffer olmalarını sağlasın. Dualarımız budur. Ve inşallah bu yaptığımız operasyonlarla birlikte Türkiye'yi terörle terbiye etmeye çalışanlar, Türkiye'ye terörü destekleyerek, terör kamplarına giderek, Kandil'e giderek, oturup müzakere yapanlara bu millet birliğiyle, beraberliğiyle, vakarıyla ve devlet geleneğiyle, millet bütünlüğüyle gerekli cevabı verecektir. Buna olan inancım tamdır. Terör örgütleriyle petrol pazarlığı yapanlar, terör örgütleriyle o bölgede yönetim pazarlığı yapanlar dersini alacaktır. Milletimizin bu konuda hiçbir derdi olmasın. Tarihimizin en güçlü dönemindeyiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu irade, bu iradenin devletin bütün kılcallarına yansımasıyla hakikaten önemli bir sonuç elde etmektedir. Ve kahramanlarımız büyük bir mücadeleyi ortaya koymaktadırlar. İnşallah yakın zamanlarda da Türkiye'de bu meseleleri bir daha konuşmayacak, bir daha tartışmayacak, sadece hep birlikte geleceğimizi planlayacak, hep birlikte yarınlarımızı planlayacak ve etrafımızdaki ülkelere modern bir ülkenin, güçlü ve büyük bir Türkiye'nin nasıl adım attığını, hangi örnekliklerle oluşturduğunu hep beraber göstermeyi Allah bize nasip edecek. Öncelikle burada tekrar teşekkür ediyorum. Gördüğüm tablodan çok olumlu sonuçlar alacağımıza, afet kriminal inceleme birimlerimizin uluslararası ölçüde bir başarıya ulaşacağına da inancım tamdır. Yani en son Lübnan olayı, daha önce hep birlikte yine geçirdiğimiz Arnavutluk'taki olaylar, Bizim bölge coğrafyasında da dünyada da bu konuda ne kadar ihtiyaç duyulduğumuzu, etkin olmamız lazım geldiğini ve bu konuda sadece kendimize ait bir takım dersler değil, o birçok zaman gittiğimiz ülkelerde bize sorduklarında bunları da size yapabiliriz dediğimiz adımları burada atmalıyız. Burada tüm katılımcılarımıza başarılar diliyorum. Afet Kriminal İnceleme Temel Eğitim Kursu'nun hem teşkilatımıza hem de milletimize hayırlı ve uğurlu olmasını diliyor. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum.
Vale düzenlemesiyle ilgili bir sorumuz olacak. Sabah saatlerinde bilgisi gelmişti. Bu konuyla ilgili ayrıntıyı merak ederiz. Ne olacak düzenlemede? Nasıl bir şey planlanıyor?
Aslında uzun zamandır üzerinde çalıştığımız bir meseleydi. Yani biz modern yönetimin her halini yansıtmakla sorumluyuz. Onun için özellikle vale meselesi de Türkiye geliştikçe, Türkiye zenginleştikçe, Türkiye büyüdükçe tabii bir gerçek olarak önümüzde durmaktadır. Bizim yapmamız gereken bunun standartlarını ortaya koymaktır. Bunun standartları konusunda bir çalışmamız var. Tabii bu salgın dönemine geldiği için biraz bu çalışmamızı geciktirdik. Ama şimdi arkadaşlarımız tüm kurumlarla bir araya gelerek son şeklini verecekler. Yaklaşık herhalde 10-15 alanı kapsıyor. Nelerin yapılacağını, kimlerin olabileceğini, nasıl tanımlanabileceğini, görev biçimini, görev tanımını hep birlikte modern bir şekilde ortaya koyacak. Bu şunu sağlayacak. Yani eğitimini alan, aynı zamanda bu konuda kimliklendirilen, yani kimin yapabileceğini tespit edildiği bir sistem olacak, vale sistemi ve vatandaşımızın bir tabirle bildiği, işte değnekçilerin, işte sokak başında buradan ben 10 lira 5 lira alacağım bir fırsat bulup, dönem dönem biz bunlara müdahale ediyoruz. Ama tabii ki bir fırsat bulup vatandaşımızı rahatsız eden, huzursuz eden bir anlayışı da tamamen ortadan kaldıracaktır. Çünkü eğer böyle yerlerin, yani bir takım kurumların vale sistemi, vale hizmeti varsa bunları sağlayabilme kabiliyetine sahip olacaktır. Aksi takdirde yani yerel yönetimlerimiz var, belediyelerimiz var, il özel idarelerimiz var, emniyetimiz, jandarmamız bu çerçevede yapılan hizmetlere ancak izin verebilecektir. Aksi takdirde herhangi bir şeye izin verilmeyecektir. Ama bunu bir tanımlamak lazımdı. Bunu bir ayrıştırmak lazım. Dikkat ederseniz çakar meselesinde önemli adımlar attık.
Yani yine dikkat ederseniz özellikle büyük şehirlerimizde İstanbul, Ankara, İzmir olmak üzere araç çekme meselesinde trafikte önemli adımlar attık. Onu bir standarda bağladık. Şimdi vale meselesini bir standarda bağlayacağız. Adım adım şehir hayatının getirdiği bir takım yenilikleri standarda bağlayan süreçleri hep beraber yöneteceğimizi düşünüyorum.
Sayın Bakan, Yıldırım Operasyon.
Peki efendim, kürsüden bahsetmiştiniz. Yıldırım 5 operasyonu başladı. Operasyonlara ilişkin son bilanço nedir? Buna ilişkin 1448 personelin katıldığını söylediniz ama son duruma ilişkin bir açıklama var mıdır? Bir de Cemil Bayık'ın efendim öldürüldüğüne ilişkin iddialar var. Bu konuda bir açıklama yapmanız mümkün mü?
Arkadaşlar, terörle mücadele operasyonlarımız devam etmektedir. Terörle mücadele konusunda bütün dünyaya tavsiyemiz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni izlemeye devam etsinler.
Peki efendim, Marmaris'te bir sivil teknenin Yunanlar tarafından batırıldığı yönde haberler çıktı. Bu konuda Yunan makamlarıyla bir görüşme gerçekleştirdiniz mi? Özellikle sahil güvenlik açısından soruyorum.
Şöyle, Sahil Güvenlik Komutanlığımıza gelen bir ihbar çerçevesinde Amerikan bayraklı bir tekneye zannediyorum 2,5 mil civarında Yunan karasularına girerek bizim sahil güvenliğimiz müdahale etti. Gelen ihbar şuydu, bize ateş açıldı ihbarıydı. İki tane yaralamanın olduğunu ilk önce arkadaşlarımız bize söylediler. Gece vaktiydi ve acil müdahale edilmesi gerekiyor idi. Ama olayla ilgili soruşturma devam etmektedir. Maalesef Yunan tarafı sadece bu tip olaylar ortaya koymuyor. Aynı zamanda göçmen botlarını da acımasız bir şekilde batırmak suretiyle dünyada yeni bir sürecin önünü açmış oluyor. Tabii benim şaşkınlığım Yunan tarafına değil. Benim şaşkınlığım insan hakları konusunda, özellikle göçmen hakları konusunda mangalda kül bırakmayan Avrupa'yadır. Bunu kapatmak, bunun üstünü örtmek için de uyduruk bir teşkilat kurmuşlar. Adı da Frontex. Yani kabahatlerini ve yaptıkları insanlık dışı eylemleri engellemek için, daha doğrusu örtmek için ortaya koydukları bir teşkilat. Bizim de bunda ortak iş yapmamızı da, bu Frontex'le beraber ortak iş yapmamızı da istiyorlar. Yani cinayetlerine, kabahatlerine, insanları acımasızca katledebilmek konusunda ortaya attığı adımlara bizi de ortak etmek istiyorlar. Bu da kabul edilebilir bir durum değildir. Ben özellikle insan hakları konusunda mangalda kül bırakmayan Avrupa'ya Yunanistan'ın yaptıkları konusunda hem uyarmaya hem had bildirmeye davet ediyorum. Ve elbette ki göçmen kaçakçılığıyla mücadelemiz devam etmektedir. Bu devam da edecektir. Ama bunun kendine ait şartları vardır ve bu şartları da hep beraber yürütmeye çalışıyoruz. Teşekkür ederim.
Teşekkürler efendim. Sağ olun.